Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder, eski Malatya bölgesi muhtarlarıyla bir araya geldi.
Birkaç mahalle muhtarı bir araya gelerek ziyaret ettiği Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder'e sırayla bol bol teşekkür ettiler.
Özellikle Beyaz Saray yapılan proje hastaneye devredilip hastanede ağaç parasından, yerinden ilgilenmesinden dolayı, yeni yapılan sağlık merkezinden, meydanımıza yapmış olduğu meydan çalışmasından dolayı Sayın Osman Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Yani büyük hizmetlere imzalar attı. Bunlar nedir? Ee, hastanemizin yapılması, TOKİ'nin yapılması, meydanın yapılması, Beyaz Saray'da olan yerin hakikaten güzel bir park alanına çevrilmesi.
Hasırcı'da yapmış olduğu e, güzel çalışma var. E, yollarımızın e, çalışması, yani yollar çok güzel. E, kendisine teşekkür ediyoruz.
Hasırcı bölgesinde Beyaz Saray büyük bir park alanından dolayı Eski Malatya Meydanı, Eski Malatya'nın tarihi yerleri ve yollarıyla Osman Başkanımıza teşekkür etmek için geldik. Kendisine teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanı Osman Güder ise eski Malatya'da ticaret canlanacak, mal ve eşya satılacak derken Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın yaptığı Beypazarı projelerini övdü.
Bir, orada güzel bir meydan projesiyle eski Malatya'nın meydanını açmak, oradaki eski yapıları ortadan kaldırıp güzel bir alan kazandırmak. Ve inşallah bir yıl sonrasında şunu hep beraber müşahede edeceğiz. Orada insanların gelip ticaret yaptığı, alışveriş yaptığı, yöresel ürünlerin satıldığı bir mekan haline, Ankara Beypazarı gibi, Altındağ Saman Pazarı gibi insanların geldiği, oturduğu, yediği, içtiği, alışveriş yapacağı bir merkez haline inşallah çalışmalarımızı başlattık. Kısa sürede bunu tamamlayacağız. Diğer tarafta Malatya'mızın ciddi bir arzusu ve isteğiydi. Barajla insanlarımızı buluşturalım. Yıllarca bu söyleniyordu. Ve biz de geldiğimizde dedik ki kesinlikle biz insanımızı barajla buluşturmamız lazım. Daha doğrusu denizle buluşturmamız lazım.